Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Kanalımıza, Vak Vak T V'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Fatih, bu benim elim olabilir mi?
Özlem buradaki el...
Bak bu en kibar, bu Şila'nın eli olsun ya.
Bir saniye Özlem, bunları oje mi sürdün sen ya?
Evet.
<laughs> Ne kadar çok uğraştın bunlarla sen ya böyle.
Neden benim elim, benim Fatih. Bak Şila'nın eli olsun mu bu?
Hayır, Şilan eli olmasın.
Bak ben sana Pervin'in elini göstereceğim. Nerede biliyor musun?
Şurada.
Evet. Nasıl tanıdın ya?
<laughs> Özlem bak bu da benim elim.
Pervin'in ojesini sürdüm ona.
Bak bu da benim elim. <laughs> Köpük.
Fatih, aslında ben bunu oje sürmeseydim senin elin böyle yani.
Özlem elini verir misin? Bir tokalaşalım bir.
Bak yumuş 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 görüyor musun bak?
Tokalaşalım mı Özlem be?
Hadi tokalaşalım.
Şöyle dur dur bir saniye. Evet.
Hop, paylaşalım.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Fatih, benim elim yok mu burada? Bak Pervin'in eli belli. Benim elim neden belli değil?
Özlem senin elin benim elim boş ver şimdi. Burada ee,
Buradan Pervin'e sevgilerimi gönderiyorum bu arada.
evet ee, Özlem buradan ne çıkarsa slime challenge mı oynayacağız?
Bak. Evet.
Eldivenlerden ne çıkarsa.
Ya çok güzel değil mi? Yumuş yumuş ya. Hepsi harika. Gerçekten ben bunlara bayıldım.
Umarım en güzelleri bana çıkar Özlem.
Umarım en güzelleri bana çıkacak arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Dostluk kazansın mı Özlem?
Hayır.
Dostluk kazansın bence.
Hayır. Fatih, senle dost olmak istemiyorum ben.
Evet.
Birazcık şöyle ellerimizi itelim geriye.
Oo, water var ya.
Arkadaşlar glitter glue iki tane var. Biri Fatih'in, biri benim olacak. İlk çıkanı ilk çeken alacak. İkinci çıkanı ikinci kişi alacak. Anladınız siz onu.
Yani ikisi de bana çıkarsa birisi Özlem ablanızın.
Hayır, ilk, pardon lan.
İlki benim, ikincisi.
İlk, ilk çıkan kiminse onun diğeri
Hadi taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya. Yine aynı, yine aynı.
Şuradan başlayacağım. Fatih, çok heyecanlıyım. Duş krem.
O nasıl duş krem Özlem ya?
Wow. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Tak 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 tak. Getir ben keseyim.
Bak bak bak. Hayır. Bana verin, büyük makası verir misin? Bu güzel kesmiyor.
Tabii.
Bir de kameraya yakınlaştıralım Fatih. Herkes öyle istiyor çünkü.
Tamam hadi bakalım.
Bak çok güzel değil mi böyle?
Özlem bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bana doğru patlatma.
Fatih.
Bak en son balon faciasını hatırlıyorsun değil mi? Yavaş ol.
Bak. Çok güzel olmadı. Bak bu parmak böyle kaldı.
Ey.
Çok güzel ya.
Özlem çok tuhaf bence.
Hayır, bence hiç de tuhaf değil. Çok eğlenceli.
Hı.
Bak.
Tamam Özlem.
Hepsini boşalttım.
En şu anda bence en kötüsü sana geldi.
Hayır, işte bile çok güzel.
Benden söylemesi. Evet, şu anda bu kadar kaldı.
Şimdi sen ne seçeceksin Fatih?
Ya Özlem, ben ne istiyorum biliyor musun? Shaving.
Ya hayır, onu ben alacağım. O çok güzel.
Ya ne olursun ya.
Hayır.
Hadi ya. Şunu seçerim.
O el çok güzel. Ya lütfen çıkmasın.
Evet.
Baby shampoo. Ay o da çok güzel ya.
O da çok güzel. Hemen yakınlaştıralım bakalım.
Hazır mısın Fatih? Her şeyi yere düşürdüm bu arada.
Ben hazırım Özlem. Ben böyle kesmek istiyorum ya.
Fatih ya öyle yapma, öyle yapma. Çünkü eldiven öyle içine düşer. Fatih o kadar çok. Fatih aşağı doğru tut ne olur. Vallahi bak her yerim. Fatih yapma yapma. Oo çok güzel. Ay bir elin içinden akıyormuş gibi oluyor. Baksana. Şöyle yap da elini gözüksün.
Özlem.
Heh.
Bak. Gayet de güzel kestim. Sen kesemedin.
Tebrik ediyorum. Çok güzel parmaklar.
Rica ederim Özlem.
Tam da gidip ojenin ortasından kesiyorsun ya.
Şunu kesemedim herhalde.
Hayır kesemedin.
Evet. Ta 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 tam.
Ay.
Özlem, ben o şeyi istiyorum.
Shaving foam.
Tıraş köpüğünü istiyorum ben.
Ben glitter'ı çok merak ediyorum.
Tamam, hadi bakalım.
Sıra bende Fatih, şöyle bir karıştıralım. Ve şunu alacağım. Hadi bir shaving foam lütfen.
Ya ne olur çıkma ya. Oo.
Body lotion.
Body lotion.
Onda şeffaf oje vardı Fatih, yaklaştıralım hadi bak.
Tamam.
Fatih şu tırnaklara baksana ya. Glitter oje sürmüş, görüyor musun? Seni gidi yaramaz şey seni. <gasps> Patladı.
Her tarafına geldi Özlem, biliyor musun?
Ama az patladı. Hayır.
Geldi geldi. Ben gördüm.
Gerçek mi?
Şuradan piu dedi, yandan çıktı gitti Özlem. Vay.
Oo.
Bakalım bu slime kiminki güzel olacak bu slime'da, çok merak ediyorum ben Özlem.
Body lotion bana geldi. Benimki güzel olacak kesin.
Özlem, ben tek istediğim şey belli.
Oo, çok güzel oldu.
Evet, sıra bende.
Fatih ne olur şey çekme ya.
Ne çekmeyeyim Özlem? Ne olur onu ben yapayım.
Shaving foam lütfen.
Her şeyi verebilirim Özlem.
Ne vereceksin mesela? Water. Tilililililili.
Ya.
Fatih, bizim orada düğünlerde tililili çekiyorlar. Sen biliyor musun?
Özlem, bilmek istemiyorum ya.
<laughs> Oo Fatih çok güzel bu el ya. Nasıl kıyacaksın? Baba hep o parmağı kesiyoruz. Bu sefer baş parmağını kes önce. Fatih. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Tırnağından bir şey akıyormuş gibi oldu ya.
Mükemmel olmadı mı Özlem?
Böyle bekleyeceğiz mi?
Sonuna kadar, videonun sonuna kadar böyle bekleyebilirim.
<laughs> Hadi kes.
Özlem, hepsini doldurmak zorunda mıyım bu suyu?
Evet.
Özlem, bu su çok fazla ama.
<laughs> Ne yapabilirim?
Ne olur fazla doldurun.
Hayır.
Slime olmaz.
Fatih. <laughs> Tam doldurma, sen bilirsin.
Evet arkadaşlar.
Ama olmaz şimdi kızacaklar. Tamam doldur doldur. Sonra diyecekler ki Fatih abi. Fatih lütfen hadi.
Tamam, şuradan da keseceğim o zaman.
İki yerinden ak.
Tamam. Bu kadar yeter Özlem.
Şöyle göster. Heh.
Özlem bu slime olmaz.
Fatih o zaman dökme.
Eğer tıraş köpüğü gelmezse... Böyle su mu olur Özlem ya? Bu kadar su nedir ya? Evet, geriye iki, dört, altı, yedi tane eldivenimiz kaldı.
Fatih farkında mısın? Hala glitter çıkmadı. Şunu alacağım.
Of Özlem ya, gerçekten. Hayır.
Hadi. Oo, hair krem ya. Shaving foam.
Özlem, tüm kremler sana geldi.
Tıraş köpüğü istiyorum.
Tüm.
Bu arada çıkanları hiç söylemedik.
<laughs>
Bana e, vücut losyonuyla e, duş jeli çıktı. Fatih abimize bebek şampuanıyla su çıktı.
Evet.
Bana da şu an saç kremi çıktı.
Haydi bakalım.
Yalnız bu en güzel el değil mi? Şilan'ın eli demiştim buna. Nasıl keseceğim ben ya?
<laughs>
Baksana bu ele hiç kıyılır mı Fatih? Çok güzel ya.
O ne ya?
Bak.
Özlem çok tuhaf kestin sen. Iıı, gerçekten şu anda senin slime'ın bende olsun istemezdim.
<laughs>
Gerçekten istemezdim Özlem.
Çok güzel bence.
<laughs> Evet. Şimdi artık shaving foam'un e,
Ya en önemliler kaldı yalnız var ya, heyecanım ya.
bana çıkma olasılığı çok yüksek arkadaşlar.
Hep böyle oluyor.
Köpükle çıkabilir.
Köpüğün İngilizcesi aklıma gelmedi o an, ben de <laughs> köpük ya.
Ya baby oil ya.
Oley bak bu minnak min ay en güzel el yalnız patlayabilir biliyor musun? Çok gergin bak. Fatih bu cidden böyle parmaklara benzemiş değil mi?
Özlem bunu göstermek istiyorum ya.
Baksana ya.
Evet, gerçekten çok güzel yapmışsın Özlem.
En güzeli olmuş ya.
Seni tebrik ediyorum.
Hadi kes bakalım. Fatih patlayabilir yalnız, çok dikkatli ol. Çok gergin gözüküyor.
Bu sefer farklı bir şey yapacağım.
Fatih!
Ya yağ mıydı bu Özlem?
Evet.
Her tarafım battı.
<laughs> Ama ben sana dedim ya.
Her tarafım. İşte yağ işte Özlem yağ. Sen bana dedin ama bu yağ onu dinlemedi.
Güzelce kes.
Bu slime olmaz, benden söylemesi sana Özlem.
<laughs> Vallahi beni ilgilendirmez.
O köpük bana çıkmazsa bu slime olmaz. Özlem her tarafım yağ oldu benim.
Fatih kes. <laughs> Düzgünce kes şunu, ben gel yardım edeyim gel.
Hayır hayır, bitti bitti.
Nasıl bitti? Daha bir sürü var şurada bak, kesin mi?
Hayır dur, kesme, hayır kesme ya. Ben onların kesilmesini istemiyorum. Şuradan çıkaracağım hepsini. Çıkarttım.
Sıra bende. Şimdi geliyor shaving foam Fatih. Bak karıştırdım.
Özlem her yer yağ oldu. Ben onları pardon.
Gelirse videoyu kapatırım.
Ya en merak ettiğim şey geldi.
O ne Özlem, sim mi?
Çok korkuyorum, evet. Hepsi sim. Uçlarında fosforlu sim var.
Çok güzel olacak bence ya. Hadi hadi getir, hemen getir Özlem kasemi.
Aralarında yeşil, tamam.
Hadi bakalım Özlem.
Fatih.
Nasıl keseceksin Özlem bunu?
Bilmiyorum, korkuyorum.
Bence dikine kesmelisin. Hah öyle. Pat!
Fatih çok korkuyorum, yapma.
Özlem korktuğun gibi olmadı bence ya.
Hop. Hop.
Özlem en güzel bu oldu herhalde kesmesi.
Bak şimdi boşaltacağım.
<laughs> Aa, boşalmıyor Özlem onlar.
Vallahi anlamadım, eldivene yapışmışlar.
Daha neler? Hepsini kesecek misin onların?
Bak.
Üf, slime'a bakar mısınız arkadaşlar? Ben bu slime'ların olacağını hiç düşünmüyorum.
Resmen glitterlar en sona kaldı. Gerçekten inanamıyorum ya.
Ya hadi shaving foam, hadi ya, hadi ne olursun. Glitter glue yeşil.
Oley, turuncusu da benim. Boşaltayım mı ben de?
Ha- hayır Özlem.
Fatih, nasıl kıyacaksın?
Efendim Özlem.
Dikkat et.
Evet.
Oo, arkadaşlar bunun içinde e, azıcık tut, yani şey e, neydi şu Art Deco'nun tutkalından. Ondan sonra glitter tutkal ve çok az su var.
Suda mı var Özlem?
Çok az çünkü karıştırıp eldivene doldurmak zorundaydım o yüzden.
Sağ ol Özlem. Zaten kasemin içerisi hep su dolu. Evet. Şu anda Özlem şu, şu makası verebilir miyim?
Turuncu benim oldu.
Ek tutkal dökebiliyor muyuz Özlem?
Dökebilirsin.
Evet arkadaşlar, bu videoda böyle
Aslında dökmememiz gerekiyor ama malzemeler eldivene doldurunca çok büyük oluyor.
çok pasaklı bir video.
Fatih, bak şimdi shaving foam geliyor, tamam mı?
Efendim Özlem.
Geliyor, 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 geliyor. Mumda mı?
Onda bunda şundadır Özlem. Köpük geldi, köpük geldi, shaving foam benim oldu.
Ya! Evet arkadaşlar.
Dur bir dakika Özlem. Bunu biraz şöyle açıdan tamam. <laughs> Wow. Oradan yapma, oradan yapma. Bence parmaklardan yap. Mükemmel oldu Özlem, mükemmel. Hadi salla şimdi.
Hı?
<laughs>
Oh, misler gibi oldu. Çok şanslıyım yalnız.
Gerçekten çok şanslısın Özlem.
En güzel şeyler bana çıktı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi normalde bu glitter glue benim. Ama yani bilmiyorum ne yapacağız. Fatih tamam al senin olsun hadi, tamam hadi. Uğraştırma. Tamam zaten.
Wow.
Zaten senin olacaktı. İki saattir söylenip duruyorsun arka planda.
Evet arkadaşlar, günün anlam ve önemini taşıyan en güzel.
Ya çok şanslısın ya var ya, of ya.
Şöyle kamerayı biraz da kaldırayım ki güzel olsun. Bu, bu sefer bunu böyle bu makasla keseceğim.
O kesmeyebilir ama keser mi?
Keser Özlem. Şöyle biraz. Oo, ne çabuk kesti ya.
Oo.
<laughs>
Fatih ya çok güzel oldu.
Mükemmel oldu, mükemmel, güzel.
Birazcık da bana döksen ya.
Mükemmel oldu. Evet, artık bu slime'ım tıraş köpüğü olduğuna göre olabilir Özlem.
Of. Ben de şunu çekersen glitter glue'mu dökeceğim.
Tabii.
Şöyle yapayım bak arkadaşlar.
Özlem patlıyor, dikkat et.
Bak ilk önce şurayı yapacağım.
Oo. Hepsi döküldü mü Özlem?
Çok garip olmadı mı Fatih?
Çok değişik bir video oldu Özlem bu ya. Daha önce yapmamıştık hiç, değil mi?
Hayır tabii ki ilk defa yaptım.
İlk defa yapıyoruz. Evet. Kaşıklar nerede Özlem?
Toparlayıp gelelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, çok fazla eldivene doldurduğumuz için malzememiz aşırı fazla olduğundan glitter glue'ya ek olarak bir tane daha tutkal, Art Deco tutkal dökeceğiz.
Özlem ben bir tane daha dökmem gerekebilir.
Bence yeter Fatih. Bir dene çünkü diğeri de tutkaldı.
Ağzına kadar su var çünkü, biliyor musun?
Olsun. Bir deneyelim hadi.
Dur şunu bir karıştıralım önce bir. Ondan sonra hemen slime'larımızı yapıp gelelim. Bakar mısın Özlem? Su su.
Hadi benim merak ettiğim bu slime ne renk oldu Allah aşkına ya.
Arkadaşlar birazdan geleceğim ya buraya. Sizce bu slime olacak mı? O kadar çok sıvı ki şu anda bu. Bence olmayacak. Ben bir tut.
Arkadaşlar lütfen yorum yazmayı unutmayın. Beğendiniz mi videomuzu? Eldivenden ne çıkarsa slime challenge'ı ya da ne bileyim farklı fikirleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Bu arada beğen butonuna da tıklamayı lütfen unutmayın.
Evet arkadaşlar. Hemen yapıp gelelim hadi slime'larımızı.
Tamam. Arkadaşlar dev slime, dev slime'ıma bakar mısınız?
Özlem seninki kenarda kaldı.
Mükemmel oldu.
Bence mükemmel bir slime varsa orada o da benimki arkadaşlar. Kıvamına bakın.
Rengi bile yok Fatih. Ne kıvam. Aynı kıvamda benim slime'da. Bak renklere bak, karpuz gibi oldu. Kırmızı yeşil.
Karpuz mu?
Evet.
Özlem karpuz gö- görmesek.
Bak glitter'ın dibi yani.
Glitterlı dev slime arkadaşlar.
Bakayım. Sünüyor mu arkadaşlar? Sünüyor. Bununla gül yapılmaz herhalde ya. O kadar büyük ki.
Bu direkt kaktüs.
Evet, bu direkt kaktüs arkadaşlar. Şöyle. <laughs>
Birazcık açmama yardım eder misin Fatih sırayla?
Özlem bence yani çok büyük olduğu için kameraya sığmaz diye düşünüyorum.
Çok az açalım. Yani büyük değil de azıcık açalım.
Tamam, hadi bakalım.
Hani dokusu gözüksün. Yavaşça. Ha. Bak şöyle koy masaya şu an. Koy masaya.
Koydum.
Ama orasını katlamayacaktın.
Ama slime vardı orada.
Kamerada gösterecektim ama.
Tamam.
Arkadaşlar bakın daha inanılmaz büyük aslında ama biz hani şimdilik bu kadar açtık. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ya Fatih. Fatih annesi hep kıskanıyor benim slime'larımı arkadaşlar.
Niye kıskanayım Öz? <laughs> Gördün mü bak.
Kopabilir Fatih. Senin slime'ın kopmuyor mu zannediyorsun bak.
Aa,
Ya al slime'ını.
al benden sana slime gelsin.
Ya Fatih.
Benden sana slime. Benden sana...
Fatih bak bir daha Fatih demeyeceğim ama.
Ne diyeceksin Özlem?
Ne kadar ayıp ya yaptın.
Bir daha ne diyeceksin Özlem? <laughs> Çok merak ediyorum. Fatih demeyeceğim, ne diyeceksin?
Demeyeceğim işte, bilmiyorum.
Bu ne? Bu benim slime'ım mı? <laughs>
Karışım yap ondan.
Evet.
Arkadaşlar beni seçeceğinizi biliyorum.
Bak şimdi oldu mu Özlem?
Oldu.
Beni seçeceğinizi biliyorum değil. Arkadaşlar en iyi slime'ı, kıvamı en güzel slime seçerseniz bizleri mutlu edersiniz.
E zaten beni tarif ettim. Ben kısaca söylüyorum. Yani ne var bunda?
Evet, kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bay bay.